Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki Thomas'ın evinden kaçış videosunda oynadığımız oyunu annem silmiş. Şimdi farklı bir versiyonu var onun. Onu yükleyeceğim ve annemden gizlice yükleyeceğim. Ve onu da aslında gizlice yüklemiştim. Ama annem benim oyun grubum var. Oradan görmüş. Şu şekilde göstereyim. Şurası benim eğlence, hatta yazıyor altında bakın. Şöyle oyunlarım var. Şunları nasıl yükledin demeyin. Zaten ismini yazarsan çıkıyor kardeşim yani. Artık sadece VR'da değil. Bütün Türkiye'de her yerinde çıkıyor. Zaten yabancılarda çıkmıştı tablete ya da telefona yükleme versiyonu. Her neyse işte ben şu kamera oyununu da silmiş. Onu buraya koydum. Öbürünü de bu gruba koyacağım. Bu da indirebilirsin diye oyunlar var. Bunlar yüklü değil şunlar. Bu 1, 2, 3, 4'ü yüklü değil. İndirebilirsin diye. Bunu da annem de bunu onların arasında bir şey söyleyecek. Onun için çıtırık pıtırık olacak onlar. Her neyse kanal adı vermiyorum. Tavsiye etmek istemiyorum. Reklam yapmıyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir oyunla diyecektim, değil arkadaşlar. Evden kaçma oyunuyla devam ediyoruz ama inanılmaz çok kişi yazdı arkadaşlar.
İşte bu oyunun farklı bu versiyonu biraz.
Çok istediniz bunu. Akşam yapacakmışım arkadaşlar. O canavarları akşam çağıracakmışım. Ben de gündüz gündüz çağırdım. Bakın şu an akşam oldu, görüyorsunuz arkadaşlar.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Dışarısı kapkaranlık ve biz de böyle canavarı çağırıp bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Beğeni butonu atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle efsane güzel bir beğeni atın arkadaşlar. Eliniz yorulmaz, bir saniyenizi bile almaz arkadaşlar. Bir beğeni bir tık sadece.
Ya ne anlatıyorsun be abi, ne diyorsun be abla?
Beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz diyoruz ve
Ulan hava da buz gibi ha.
Oğlum kalktın mı? Şu perdeyi takıver yavrum.
Ya bir dur be oğlum, evin içine girek de Allah Allah. Peder yok, şu maçları izleyeyim ya.
Kalkmadın, sabah beri seni bekliyor perde. Kalk.
Ya ne perdesi bu oğlum ya?
Takıver.
Bana mı güneş oldu ya bu?
Ama yıkadım sabah beri seni bekliyor.
Ya vallahi seni de kırmak istemiyorum da abi, yeter de bir yere kadar da. Kardeşime niye bir şey demiyorsunuz?
Yavrum ne yapayım, sabaha kadar geziyor, akşama kadar yatıyor.
Kardeşime niye bir şey demiyorsunuz?
O para getiriyor.
Paranın esiri olmuşsunuz be oğlum siz. Para getirmiyoruz diye böyle oluyor da.
Paradan başka bir şey olmuyor tabii. Parasız hiçbir iş olmuyor yavrum.
Tamam abla, görüşürüz. Sıkıntı yok abla. Ben gittim iki ay çalışmadım mı?
Yettin be.
Ben 2 ay çalışmadım mı? Size para getirmedim mi?
2 aydan ne olacak yavrum?
Ha.
30 yaşına girdin, 2 aydan ne olacak?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Atarsanız çok mutlu edersiniz diyoruz ve bölümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Hiç gece oynamadım. İlk sefer oynuyorum bu arada. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Gece oldum mu? Evin içinde karanlık mı onu da bilmiyorum ha. Dur bakalım görürüz şimdi arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun be kadın?
Tamam, burada bir şey çıkmadı. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çöpün içi boş. Boş. Boş.
Boş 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 boş.
Bildiğiniz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Ona göre ben de onları yapmaya çalışayım. Şimdi burada hiçbir şey yok. Okey.
Emin ne yapıyorsun?
İşin kötü yanı buradan çok araba da geçiyor. Emmi, beni arabana alır mısın? Emmi, ne yapıyorsun? İşin kötü yanı buradan çok araba da geçiyor.
Harbiden karanlık ha. Vay. Işık açacağım resmen içeri görmek için. Tamam. Tamam. Burada abi hiçbir şey çıkmıyor.
Şu an akşam arkadaşlar, ben ne yapacağım?
Hiçbir şey çıkmadı ha. Ampul tamam. Ampul iyidir arkadaşlar. Orada ışığımızı açarız. En azından orada içeride bir şeyler görürüz. Bu ne? Çivi. Tamam, okey. Burada ne var? Bunun içi boş. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Kapat. Çöpün içi boş. Bunun içi boş. Burada bir şey yok. Onlara baktık. Kapat. Şimdi buraya da baktık.
Hiç korkmadan nasıl oynuyorsun annem?
Bura kilitli. Evet.
Götümden çıkabilir miyim ya?
Şimdi arkadaşlar şurayı kapatalım da görmesinler. Buraya girdim, oraya girdim. Tamam. Şimdi buradan babası da ışıkları açmamış ha. Sen niye açmadın ışığı? Şu odaya bir girelim. Odanın ışığını açalım.
Babası bakmıyor hiç.
Güzel. Burada bir şey yok. Şurada abi şunu söyleyenleriniz var. Abicim şurada burada kullanırsın diye. Burada kullanmayacağım arkadaşlar. Bakalım başka bir yerde kullanabilir miyiz? Hep beraber görürüz. Bura boş. Bura boş. Geç şu tarafa. Boş.
O ne ki? Maymuncuk mu?
Araba anahtarı çok güzel. Tamam. Burada bir şey yok. Şuraya bakalım. Boş. Boş. Şunu açarız arkadaşlar. Dur o zaman. Işığı kapatmam lazım. Çünkü şuraya gireceğim. Şuradaki anahtar bana lazım. Abo ne kadar karanlık lan. Önce bir çiçek bir düşsün. Çiçeği alayım bir. Çiçek nerede? Burada. Al. Aldım. Tamam. Şimdi.
Damn.
Oğlum anahtar nasıl düştü?
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
Anahtar nasıl düştü?
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly. I hope I haven't forgotten anything.
Tamam, babası geldi. Babası geldi.
So,
Sıkıntı yok. Son anda var ya. Son anda aldım anahtarı.
something's right here.
Aa, o odanın anahtarı değil bu. Hadi be.
Well, everything seems fine.
O odanın anahtarı değil arkadaşlar. Odanın anahtarı demek ki arabanın ya arkasında ya da babasının olduğu yerde arkadaşlar.
Oh, looks like I made it.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, çıkalım buradan. Kapat. Karanlıkta bir şey göremiyorum ki. 3, 2, 1. Ha, oturmuş tekrardan. Tamam, güzel. Şuradan geç, şuradan geç. Şöyle git. Tamam. Şimdi babasına bir mesaj göndermemiz lazım arkadaşlar. Hem arabaya bak. Aa, arabaya da bakamam. Dışarı çıkmam lazım.
Right, I have to water the plants.
Gece gece de gidip dışarıda şeyi sulayacak arkadaşlar. Neyse babasına da hemen şeyi gönderelim.
Andrew. Tamam. Babasına bir mesaj gönder. Tamam, o da oraya gitsin. Kadın da dışarı gitti. Güzel. Babası da odaya gider. Çok güzel. Şimdi şuralara hızlı bir şekilde bakmam. Önce bir şöyle yapalım.
I need to create a smoke screen.
Tamam. Pencere açması için buraya bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Duman yapmam lazım buralarda. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam, kapat tekrardan. Duman olmuştu. Tamam. Abi hiçbir şey olmaz mı ya? Boş. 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 Kadın gelecek, tekrardan girmem lazım. Saklan. Hatta içeri gir. Şimdi orayı duman... Aa, hala mı suluyor? Ha şimdi geliyormuş arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Orayı duman yaptık ya. Dışarı çıksın. Pencereyi açsın. Biz de dışarı çıkma ihtimalimiz olur arkadaşlar en azından. Bilgisayar tekrardan babasına mesaj gönderecektim. Babasına mesaj geldi bile ya. Neyse sıkıntı yok. Arabanın anahtarını alıp şey yapmam lazım. Şimdi <laughs> diyecek. Pencereyi açacak.
Oh, damn!
Heh, güzel.
So much smoke!
Güzel. Andrew 2002. Tamam. Şimdi o pencereyi açıyor arkadaşlar.
Diyecek, pencereyi açacak.
Ben babasına bir mesaj daha göndereyim.
I'm Mike.
O orada ilgilensin, şey yapsın 2 saat.
<laughs> Mike.
Tamam, pencereyi açmış. Çok güzel. Şimdi dışarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. Gece o canavarı çağıracağız arkadaşlar. Bakalım. Oo, karanlıkta da güzelmiş ha. Karanlıkta da güzelmiş.
Canavar nasıl çağırıyor lan?
Babası diyor ki ben tuvalete gideceğim diyor. Tamam gitsin. Gitsin.
Nasıl
Gitsin o tuvalete, biz arabaya arkasına bakarız arkadaşlar. Aha bak orada da tahta var. Aa orada biri dikiliyor lan. Tuvaletten bir ses gelsin. Ah diyor ya. Tuvaletini bir yapsın, ondan sonra arabayı açarım. Oh baby diyor. Bak şu an yapıyor arkadaşlar. Aç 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 aç. Hadi be. Çivi mi bir güzel bir şey çıkar zannettim. İyi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Hemen buradan fırla. Şöyle sessiz bir şekilde fırlayalım. Şimdi burası da olmadı. Babası burada içeride arkadaşlar. Bu da olmadı. O zaman bunun içinde anahtar mı var? Göremiyorum ki. Göremiyorsam demek ki küçük bir şey var içeride arkadaşlar. Anahtara. Anahtara. Ne o? Göremiyorum ki. Araba anahtarı mıydı o? Anahtara benzettim. Herhalde bu araba anahtarı değil de öbür anahtar arkadaşlar. Tamamdır. Babası gitti mi tekrardan? Gitmiş. Güzel. Tamam. O zaman şuradaki hortumu alalım. Al hortumu. Aldım tamam. What diyor. Ne oldu lan? Gelme dışarı gelme. Dışarı gelme.
Tamam, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Suyu aç. Tamam. O su burayı bir doldursun arkadaşlar. %100 anahtar çıkacak buradan. Şu içeriye odaya girmem lazım ya. Ah, buradan görüyoruz. Ne var içeride? Göremiyorum ki. Görebiliyor musunuz? Abi bir şey gözükmüyor ki. Vallahi göremiyorum. Ne var? Hadi göster babaya. Göremiyorum arkadaşlar. Az sonra çıkar zaten ortaya.
Ben kendim gidiyorum.
Biraz daha dolsun çıkar arkadaşlar. Herhalde su şuradan çıktıktan sonra mı alabiliyorum?
Hiçbir sesini bilmiyorum.
Ha vallahi bir şey var ama. Aa, yine mi uyku hapı ya? Uyku hapı işimize yaramaz arkadaşlar. Ama uyku hapını aldım da başka bir şey var mı? Boş gibi değil mi? Boş boş. Şunu da al. Bunu tekrardan kapatıp yerine koyalım arkadaşlar ki yakalanmayalım. Kapat. Tamam, gel buraya. Hortumu tekrardan buraya koyalım. Koy buraya. Tamam, orada bir şey tahta gördüm. O tahtayı gördüm ama ben önce odanın anahtarı lazım bana. O da nasıl bulacağım onu da bilmiyorum. Dur bakalım, göreceğiz şimdi. Şimdi tekrardan şuradan girelim bir içeriye. Tamam, o halen yemek yapıyor, sıkıntı yok.
Where are you going?
Tamam, kapat, kapat. Şimdi arkadaşlar şu ablayı bir odaya kilitleyelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi şu Claude'u bir çağıralım. Claude spawn. Claude spawn yaptık.
Right. I have to go water the plants.
Ablam dur. Ya dursaydın. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar beklememiz lazım. Andrew 2002. Öbürünü sonra yapmam lazım. Dur babayı bir gönderelim odaya. O zaman bir salona bakalım arkadaşlar. Kadın da dışarıdayken babaya bir salonda bakalım. Bir de babayı uyutalım arkadaşlar.
Needs me
Hadi bakalım git. Şu uyku hapı nerede? Heh, burada.
Bir bakalım.
Uyku hapımızı da aldık. 3, 2, 1. Tamam. Babanın kahvesini içine at. Attık onu. Şuralara bakalım bir. Oğlum bir şey göremiyorum ki. Bir şey varsa da yok. Vallahi göremiyorum. Abi hiçbir şey göremiyorum. Anahtar vallahi aldım.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Stop!
Oğlum nasıl gördü beni? Nasıl gördü beni?
Do 20 squats quickly!
Baba nasıl gördün beni ya?
Ödüm patladı ya.
20!
Hadi bakalım arkadaşlar, bitirdik, tamam.
Watch yourself.
Eyvallah, nasıl yakaladı ya?
Behave well from now
Şimdi bak o şeyi
Benimkiler arkada
on.
içersin uyursun az sonra, görürsün sen.
para tutuyordu. İyiymiş bizimki 3 dakika tutuyordu ya.
Girsin uyusun arkadaşlar, tamam. Şimdi anahtarımız var, süper. Şimdi anahtarımızı alalım. Ampulümüz de var, o da süper. Açtık burayı. Aç oğlum.
180 saniye tutuyordu ya.
Ampul de tak. Çok güzel oğlum. Aç şurayı. Başka bir şey var mı bizim burada kullanabileceğimiz? Şu anahtarı kullanabiliriz. Aç şurayı da. Sprey. Sprey ne yapacağım ben ya? Şarj aleti var, onu kullanmam arkadaşlar. Oradan çıkmıştık biliyorsunuz. Burada bir şey yok. Babası uyuyor bak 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 bak. He, öyle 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 uyursun işte. Öyle uyursun işte. Horluyor bir de lan. Oha. Kapat. Heh. Babasının yanına gitsem babası beni yakalar mı? Bak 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 nasıl yatıyor, nasıl yatıyor. Sen yat uyu biraz. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Boş. Yat yat uyu, yat uyu, yat uyu. Şimdi arkadaşlar.
Nasıl
Annesi orada, tamam. Bundan ben ne açabilirim arkadaşlar? Bildiğiniz bir şey var mı? Böyle kilitli olan bir şey var mı? Kitli, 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 kitli. Kitli bir yer. Kitli, kitli, kitli. Açılmayacak bir yer var mı? Şu elimdeki barette var ya, ondan bir yere açabilir miyim arkadaşlar? Aa! La!
Wow!
Şurası. Oh be, burayı açar zannettim yemin ederim ya.
I'll go check the phone.
Ha, git sen telefona bak. Git telefona bak. Git telefona bak. Şu Cloud'u çağırıyorum arkadaşlar. Hazır olun. Geliyor vallahi, canavar geliyor. Dur bakalım ne olacak.
Nasıl geliyor ki canavar?
Şimdi Cloud. Cloud. Gel Cloud. Andrew 2002. Cloud. Neydi? Spawn. Spawn. Vallahi geldi.
I'm coming.
He, coming coming. Sen şimdi coming'i göreceksin. Bakalım canavarı görüp kaçacak mı tekrardan odaya? Geliyor. O ne?
Where is the goalkeeper?
Niye kaçmadı bu?
Are there kids fooling around?
Ama çağırdım. Aa! Ama çağırdım.
Aa, canavar değil annesi korkmak için canavar.
Bak şimdi geldi. Şimdi zile bak. Kim öyle bağırdı?
O orada. Dur bakayım ben. Tekrardan çağırıyorum.
Wait a minute.
Bakalım korkacak mı bu sefer? Canavar burada geziniyor zaten. Hadi.
Where are you going?
Niye korkmuyor? Kız kaç.
Right there!
Beni mi gördü bu?
Oh, terrible.
Beni görmüş. Allah tokadı yedik be. Bu niye canavar?
Grab the broom and get to it.
Anne canavar var, niye korkmuyorsun ya?
I don't want a single speck of dust left.
Akşamları niye böyle oldu? Ben bu canavarı anlamadım ha. Kadın bir kere korktu, ondan sonra korkmuyor ha. Ben var ya. Ha, ben de kadın korktu zannettim, bağırdı zannettim ya. Canavar gel korkut şu kadını ya. Tamam anne temizledim.
Adam çok güzel oynuyor ya.
Bak, mis gibi oldu.
What a lazy bones.
Bana laf atıyor ya.
Ne diyor anlamıyorum ki.
Tamam mı?
Çevirmeyi değil. İngilizce biliyor.
Bitti. Bitmedi mi? Daha ne kadar temiz? Bitti. Sabaha kadar temizlik arkadaşlar, haberiniz olsun. Oh, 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 temizle. Şunu da alayım. Temizle, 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 temizle. Tamam mı?
At least you can do something.
Tamam, teşekkür et.
Now get to your books.
Tamam gidiyorum, hadi bakalım. Bu kadın niye korkmadı ya? Ah, ses burada, hadi gel. Hadi.
Wait a minute.
Hadi. Claude gel buraya.
Cool.
Allah Allah. Bu niye korkutmadı? Bu sefer niye korkutmadı? Kadında sıfır korku var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ula pencereyi açacağım.
Well,
Oradan gelip kadını alıp götürecek ha. Tamam lan, tamam. Yapacağım. Ya da ses yaklaşınca mı zile basayım? Harbiden ha, öyle yapalım. Bekle. Ses yaklaşsın buraya. Ondan sonra zile basacağım. Bekle bak, şu an ses uzakta. Uzakta. Tamam. Oğlum neredesin sen ya? Gel lan buraya.
Coming.
Ha, vallahi ses de burada. Hadi kız kork. Aha! İşte işe yaradı. Süper. Heh, onun arkasına girersin. Ben de kapının üstüne sen ya. Gel lan buraya.
Coming.
Ha, vallahi ses de burada. Hadi kız kork. Aha! İşte işe yaradı. Süper. Heh, onun arkasına girersin. Ben de kapının üstüne kapatırım. Tamam arkadaşlar. Abladan kurtulduk. Güzel. Şimdi. Sen orada dur. Ne kadar durur onu da bilmiyorum arkadaşlar.
Abla.
Birden çıkıp koşarsa arkamızdan şaşırmayın. Canavara yakalanmamamız lazım arkadaşlar. Ulan! Korkma oğlum, ne bağırıyorsun? Ödümü kopardın lan. Şöyle, şöyle.
Canavar değil ölür lan bence.
Ha, kadın gelmiyor ha mis. Vallahi kadın gelmiyor. İçeride kaldı arkadaşlar.
Anne.
Bu güzel oldu.
<laughs>
Şunları da kapat, kapat, kapat. Kapat. Burada da bir şey yok. Şunlar. Boş.
O kadını boşu boşuna gitti bu.
Boş. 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 Boş.
Bir bok çıkmaz gibi.
Aa, tornavida. Vallahi tornavida. Ama tornavidanı kullanamam, kadın içeride. Çık şuradan dışarıya. Tuvaletin içinde kaldı kadın ha. Hiç mi çıkmayacak o? Bak ışık da açık içeride. Kadın içeride hala. Göremiyorum ki. Görebilsem iyi olurdu. Vallahi içeride kadın. Canavar bizi yakalamasın da. Canavar nerede? İşte köpek, canavar nerede lan? Yakaladım mı arkadaşlar? Ta baştan başlıyoruz şimdi. Ablamızı uyuttuk. Abla içeride. Tamam. Kapıyı bir açayım bakalım ne olacak. Halen orada baba. Baba baba halen orada. Korkudan var ya. Dur bakayım dur. Bura açık mıydı? Ha, burayı da açtı değil mi? Ampul de var mı içeride? Vallahi var. Babayı da buraya kilitlesem ikisinden de kurtulmuş olurum ha. Dur bakayım be.
Adamı da sikeceğim.
Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Tornavida. İçeri girsem annesi bizi yakalar mı? Tornavidayla. Bir şey der mi? Bir şey der mi? Vallahi demiyor. Aç lan. Kadın arkamda hiçbir şey demiyor ha. Vallahi hiçbir şey demiyor. Ablam sen orada kal. Hatta bak şuraya kapatayım daha iyi olur ha. Daha böyle heyecanlı olur. Çaktırmayın arkadaşlar. Çiviyi de aldım. Şunu da aldım. Bunu da aldım. Babayı odaya göndermem lazım.
Hadi ben kalmışlar.
Hatta yok, ben odaya gitmem lazım. Anahtarı aldık değil mi oradan? Aldık. Orada hiçbir şey lazım değil bize arkadaşlar. Aynen.
Benim ne yapıyorsun?
Kaldık burada. Dur. Annesi olmadığı için. Dur abi. Köpeğin orada ne vardı? Et yok. Kapat. Aa, hayatımda acayip rahat bir şekilde et işi yapıyorum arkadaşlar bak. Kadın da yok ya. Aa, iki tane de karpuz yiyelim ya. Oh. Oh oh oh, karpuz da mis gibiymiş ha. Kadın gelmeyecek ya nasıl olsa, sıkıntı yok. Aç buradan. Anne içeride nasıl olsa arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Köpeğe de bir mamasını verelim. Aa, ilk sefer bu kadar rahat geziyorum oyunda var ya.
Bak içeride kadın zaten. Halen içeride. Babası çiş yapmaya gidince ne olacak? Yılan sen de şunu. Şunu bana ver. Şunu da şuradan alalım. Aa, alamadım.
Ne yaptı böyle?
Babası görmedi değil mi beni? Allah görmüş. Canavar arkamda.
Gotcha!
Yapma be.
How many times do I have to repeat?
Çok kötüydü. Bir de buna bakalım. <laughs> Ya da arkadaşlar, bunu da bir sonraki videoda izleyelim. O zaman bu videoda görüşürüz.